Heltium ve Heltium'dan herkese merhabalar. Bugün yanımızda iki arkadaşımız var Gamepad'den. Sözü bırakıyorum Ömer'e.
Gamepad'den herkese merhabalar. Ben Ömer. Yanımda ekip arkadaşım olarak Alican var. Bugün Martı olarak tanıdığınız Payday'de videolarında izleyenler bilir. Kişinin yeni kanalındayız. Artık iki kanal olarak birlikte Payday videoları çekiyoruz. Sizlerle birlikteyiz.
Aynen.
Hoş geldiniz.
Evet.
Siz de hoş geldiniz.
Hadi başlat.
Hoş.
Hoş bulduk efendim.
<laughs> Hadi başlayalım.
Şimdi ben bu olaya yabancıyım. Neyi oynuyoruz, ne yapıyoruz, nasıl gideceğiz? Onları bir öğrenelim ilk önce.
Banka görevini oynuyoruz.
Aynen.
Sessiz gidiyoruz. Ben key card'ı alıyorum içeriden. Kameraları devre dışı bırakıyorum.
Tamam.
Siz o sırada dışarıda fake veriyorsunuz.
Ben de o zaman dışarıda şeylerle konuşur, ben sustururum olayları ya, hallederim.
I will make it happen.
Peki ben bir şey şimdi bir dakika.
Now, we convert this preparation into success.
Ben bir şeyleri silmem gerekmiyor üzerimden. Şu Creep Step'im doğru mu?
I have yet to be involved in a heist.
Bir dakika bakayım.
Sadece yanına şey al ya. Jammer mı alsa?
Jammer'ın var mı Ömer?
Yok, almamış, hiçbir şey almamış yanına.
That's how I would have done it.
Yok, hiçbir şey yok.
Skill verdin mi?
Planning is one thing.
Çıplak geldim yani öyle.
Skill de vermemiş hiç.
Skill'leri vermiştim ya. Ben
Yeni
La gerek yok skill'e
giydim.
doğmuş gibi gibi.
mikile.
Time to execute.
Neyse tamam, hadi bir şey olmasın kredi.
Tamam.
Hadi.
Ghost olarak ilerliyoruz değil mi?
Evet.
Öyle yapsın.
Stealth yani.
Tamam abi, iki tane testeremiz var.
Ama susturucusu da yok Ömer'in be.
Çok kolay bir şey.
Ya
Aa aynen, ateş etmeyeceğim.
Ömer'de baş var kocaman.
Ateş
Neyse bunu bir dakika, bu şey görevi yapalım da para kazan.
bence Ömer de vardır. Ömer de vardır. Baksana Ömer.
Loadout.
Ne kadar param var? Ama o oyuna başladık abi, alamaz ki şu an. Neyse tamam.
Hayır vardı ya, Ömer de vardı.
Şu silahımın susturucusu olması lazım.
Susturucu yok.
Bende vardı işte. Bir dakika şu an seçtim de. Yok.
Göstermiyor susturucu ama.
Aynen. Barzo gibi gezer olsun, bir şey olmaz.
Tamam ya.
Yokmuş, tamam.
Ben ateş etmem olmadı.
Sıkıntı yok.
<laughs>
<laughs> Ateş etmiyorum.
İzlersin, beleş paraya konarsın.
Let's go o zaman.
Zaten şey yapmamanız lazım. Ateş etmemeniz lazım. Death Wish direkt anlıyorlar.
Aynen. Her türlü
Aynen.
Aynen.
etmeyeceğiz zaten.
Çok sıkıntı. Hoba.
Oğlum ben zipline aldım. Zipline'dan kayacağız biz.
Ali, Ali, şunu hatırladın mı bunları?
Zipline.
<laughs> Şimdi değil, şimdi değil, şimdi yapmayalım. Şimdi sıkıntı olur, gider görev.
It's 0 hour.
Al işte.
Yo.
Zaten durmazsa olmaz.
Uf be.
Hadi bakalım.
Ne
Üstte kamera var mı? Var.
Al işte K yok burada müdürde.
Bravo.
Oh müdür bekleyelim 2 saat.
Aa,
Dur bakalım, içeri gireyim ben.
Buradan süper bir çekim yapıyorum. HD çekim.
Selamun aleyküm.
yalnız merdivenden çıkamadım. <laughs> Merdivenden nasıl çıkacağım?
<laughs>
Tırmanarak.
Şey yaptıktan sonra maskeni giy.
Maskeni giyeyim.
Aa çok güzel. Maskeni giy.
Oo, maskemi giymem ben.
Olsun.
Ben sivil insan olarak dolaşacağım.
Abi müdür nerede ya?
Müdür nerede biliyor musun? Bir dakika şu güvenlik geçsin ondan sonra göstereceğim sana.
Müdür çatıda değil.
Aa!
Ömer'e sıçtığı andır. <laughs>
Abi.
<laughs>
Oyun bitti.
<laughs> Res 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 res.
Res atamıyorum oğlum.
Vaa!
Oğlum.
Deadmiş bu. Pro jump.
Nasıl?
Pro jump.
Ne olacak?
Tekrar kuracağız. <laughs>
Bravo. <laughs> Neyse devam edelim ya.
Oğlum buraya giremiyor muyuz?
Ölürsün oğlum, ölürsün, saçmalama. Deadmiş bu.
Abi imkanı yok, biz bunu geçemeyiz. Ama denesek.
Al bak Ömer düştü bilele.
Oha.
Tek at
Yeah bitch.
Nereye gidiyorsun?
oğlum bak.
<laughs>
Abi.
O zaman ben Ali ile gideceğim. Üste çıkacağım ben Ali ile. Bir şey bilmiyorum.
Ya gel takıl ya, izleriz.
<laughs> Tüm işi Eltiun'a Tibel'e bırakalım.
Evet yine.
Hadi bakalım tekrar let's go.
Ready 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 go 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 bekleme lan.
Dur ben yine alıyorum.
Give me 6 hours to chop down a tree, and I will spend the first.
Geç abi geç abi.
It will be ready.
Ne oluyor lan? Ali geldi mi?
Geldi geldi.
Şunu açmadan rahat edemiyor ya.
This boat and
Go.
Durmuyor ki el ayağı durmuyor. Kayacak illa.
Açtık.
Karı gör. Kaydım da o.
Yo motherfucker. Nerede lan? Ha burada.
Let's go, let's go.
Dur burada gene.
Tak tak.
Aa dur ben içeri gidiyorum. Pardon. Oo.
Get your game face on, buddies.
Hareketlere bakar mısın?
Kart burada. Kartı aldım. Kameraları devre dışı bırakacağım birazdan. Bekleyin.
Karda al, biz çatıdan ineceğiz.
Biz çatıdayız.
<laughs> Özel SWAT ekibi.
Peki. Aa!
Çatıda durmayın lan.
Abi. Yuh.
Kaldır onu, kaldır kaldır.
Dur geliyorum.
Çabuk lan.
<laughs>
<laughs> Merdivenden aşağı düştüm.
Ben tam sana bakıyordum, düştün amına.
Yok ya böyle bir şey. Ex var.
Kameralar devre dışı şu anda. Rahat takılın.
Tamamdır.
Lan Ömer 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 çevreye dikkat et.
Hop hop ne oluyor? Abi abi vur onu.
Lan biri gördü.
Abi abi onu vur, bek yap.
Ya vurun vurun. Hayır.
Bek yap. La elimde vur.
Lan.
La.
Lan.
Abi.
Sakın girin çabuk.
Tamam.
Gel gel gel. Aha. Bok bok bitti.
<laughs>
Oğlum peki siz vurun diyerek hangi
Basacak.
Abi.
kafayı yaşadınız? Ben onu sorabilir miyim Sibel Bey?
Abi şeyle vurdun değil mi? Sesli olan vurdu.
Yo abi, susturucuyla sıktım da bir faydası olmuyor ki.
Ömer mi vurdu?
Vurana kadar gördük ya herkes.
Ömer vurdu değil mi?
Hayır ben vurmadım. Ben ateş etmedim.
Bir dakika.
Ben vurdum da susturucunun etkisi olmuyor.
Ne o zaman oğlum ben de susturucu silah alayım.
Olmuyor dedik yani.
Abi elindeki silah MP5.
Ya susturucusu var, susturucusu
Neyse.
Ya şu yukarı çıkmayın, yukarı yukarı çıkmayın.
yok mu? Allah. Ya.
Ya yok yukarı çıktığım için değil düştüğüm için oldu ya. Büyük ihtimal düşünce gördü.
Evet evet.
Gördü ya adam seni gördü. O sana yardım edeceğim dedi. İki tane vardı orada ne yapıyor acaba diye bakındılar.
Aynen.
Ya ne yapabiliriz ki çöp konteynerin arkasında?
Baktık gitti oyun. Go ready. Ready or go.
Hadi.
Or go.
Kameralar da devre dışıydı ha.
Allow me to quote Colin.
Gidip.
Abi ben gidemedim.
Ya he ya, ne olacak ki ya?
There are no secrets to. I like the way you're thinking.
Alicim go.
Excellent.
Gene aldı bak ya.
<laughs>
Go go.
That's fresh. Let's go.
Open the pussy. Pardon.
Üste mi çıkıyoruz? Üste çıkalım üste.
<laughs>
Yok abi yapmayın ya.
İsteme.
Rix budur.
Ya neyse hadi gitmeyelim yukarı. Yine yayalar geçiyor.
Abi yukarı gitmeyin çünkü aşağı arka kapıda
Ya gidelim. Gidelim gidelim ya. Sorun olmaz.
Oo burada burada.
kalın, ben şeyi açayım.
Müdür burada.
Şu yaya geçsin mi?
Kamerada bakıyor müdür orada. Orada güvenlik var.
Tam keycard bende, müdüre gerek yok.
Orada error.
Bende keycard.
Tamam tamam.
Sadece sakin olun.
Şu geçsin.
Bak güvenlik burada. Yandaki karının götünü kesiyor. Nerede?
Ya ne kadar terbiyesizler.
<laughs>
<laughs>
Allah.
Kameralar devre dışı şu anda. Rahat takılın.
Ha, rahat takılın.
Gözükebilirsiniz.
I can't make out exactly
Bak şimdi iyi izle. Rahat takılın.
Arka kapıyı aç Mahir, sen geç.
any words screens, but everything is normal.
Dur gidiyorum.
Her zaman kapıyı.
Bakalım ya. Bak adam.
Parantez içinde.
İki güvenlik yan yana. Talk to me.
Ben sinyal verince giriyoruz.
Dur.
Okay, let's roll.
Bir dakika abi.
This is gonna be
3 tane
Şurayı ben açayım.
so much fun.
güvenlik var, bir dakika.
O
Ya camış gibi niye açıyorsun
Ben
taramalı taramalı.
ya? Bu arada nasıl fark etmediler senin susturucuyu?
sıkıntı yok. Aa, özel.
Aynen, ben Fizan'dan duyuluyor.
Aynen.
Abi bir dakika, bir tane güvenlik geliyor, onu alacağım hadi. Fake verdi.
Şurayı açayım. Solda ve sağda var. Şu tam köşe tarafta.
Bak bak.
Aynen.
Güvenlikleri parlattım. Mahir bu arada vezne sağ taraftan açık. Soldan değil. Solunda değil.
İnşallah gene bir yanlışlık yapıp beni sağdan sola bir anda uçurtmaz.
Yok, sağında açık. Kameradan bakıyorum şu anda.
Hey you.
Ay.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne yapıyor?
Dışarıda bekleyin. Dışarıda bekleyin.
Abi sivil dur
Lan!
Görünmedik Ömer, eğil eğil eğil.
görmedi görmedi. Soru işareti.
Görünmedik.
Ömer maskeyi takmadı.
Ben maske takmadım.
Tamam ben göründüm tamam.
Ben gidip konuşayım adamla.
Ne yapıyorsun kanki?
Selamünaleyküm.
<laughs> Kanada orada.
Oh. Ah.
Hadi.
Helal ya.
Hocam.
Hadi be, bir güvenliği alalım, gireceğiz direkt.
Okey.
Vezneyi vur, paran gitsin, sonra tekrardan para kazan. Şunu alayım da drill neredeymiş bakalım.
Aa adam dikkat edin. Karşıya.
Okey.
Ömer'miş.
İçeri girer girmez tekliyle vurun herkesi yalnız ha.
Şipat şipat.
Panik şeyine gitmesinler ki.
Ay.
Ben de mi?
Sen vurma aman.
Abi <laughs> sen
Aman.
<laughs> Sen gelme aman.
vur, sen vur.
<laughs>
Shit.
O zaman ben hiç maskeyi takmıyorum ya. Bu şekilde takılacağım.
Beleş paraya kon.
Polis gelirse tanımıyorum bunları. Kaçarım direkt.
<laughs>
Aynen. Temiz.
İndir hadi bir tane de giriş yapalım.
Çok kolaydı sanki, gelen yok.
Hey.
Üçü de benim burada.
Beyler beni gördü.
Nerede? İçeride mi?
Aa hoş.
Girdim, soru işareti oluştu, çıktım.
Aman diyeyim.
Solda biri var herhalde ya. Bak.
3 tane güvenlik var, yerleri belli bak.
Girme girme ama.
İyi de hallederiz ki onları. Ama yok benzemeyiz.
Ben önden
3 3 çok fazla 3.
Abi bir de şey var ya, sivil gidiyor şeye basıyor.
sivil geliyor şuradan, dikkat edin. Araba arkasına saklan.
Vezine vardı.
Hop geliyor buraya. Abi aslında indiririm biliyor musun bunu? Bek yapıp atarım.
Kim o? Müdür mü?
Müdür o giden.
Selamun aleyküm hocam.
Oh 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 shit.
Selam müdür. Para nerede de dostum?
Şş, aşağıda mı?
Öldürdüm onu.
Soru işareti bana mı çalmıştı?
Oh görüyor.
Ömer
Bana aldı.
Okay.
ikinci kime çaldı tamam. Çık çık.
Ya biraz şu tarafa gelse vuracağım ben onu da.
Aa, şu an güvenlik burada ya.
Sakın güvenliği vurma, bekle.
Bir de yüzüne bakma tip tip.
Aynen, silahını falan görüyor.
Niye ya? Ya yok bende silah milah.
Sikinti. Götten görüyor. X-ray gözü var.
Hmm.
Şuradan da sen içeri ben de
Tamam.
Hey.
bakardım ya, neyse oraya dolaşmak istemiyorum.
Aa güvenlik tam abi geliyor.
Heh, geliyor mu? Geliyor mu?
Gelmedi döndü, gelmedi döndü, okey.
Onu indirip back yapıp atacağım da şuraya.
Hadi istediğim yere girsin.
Yeni bir tanesi geliyor, gelmedi.
Giren yok.
Şimdi toplam 3 güvenliğimiz var değil mi abi?
Evet.
Yalnız bir şey diyeceğim. Ali şeyi çekmiş.
Ne?
Çekmemiş herhalde.
Ne?
Ay.
Neydi ya şu? Zipline miydi? Neydi?
Tamam birini aldım güvenliklerden. 2 kişi kaldılar.
Zeppelin şu.
Bekle.
Bekleyin.
Ona cevap.
Cevap
Ay
Everything's cool. I just
vereyim.
heyecanlandım.
had an incident.
Ay.
<laughs>
Yeah, it's fine.
Keci nerede? Dur ben Keci'nin yanına gidiyorum.
Tamam ESM'yi takacağım şimdi giriyoruz. Mahir vezne sağdan açık.
Abi Vezneyi vuracağız, güvenliği vuracağız.
Evet. Gir Mahir gir.
Hey.
Tarayın.
Yat yere, yat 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 yat.
Güvenlik nerede lan?
Polis telsizine cevap verin. Polis telsizine cevap
Abi bakın ben polis
Get down on the
verin.
telsizine cevap veriyorum.
ground, everybody.
Abi kaçırmayın, sivili bastırmayın sakın.
On the ground.
Get down.
Telsize cevap verin.
Ömer kapının önüne alır
Nothing happening here.
Diyorum.
mısın? Ömer kapının önüne gel.
Ömer maskeyi
Sakın etmeyin.
Ömer maske takla.
tak, ne yapıyorsun? Ömer kapıdakileri vur.
Abi dışarıda adam var.
Ömer kapıdakiler tamam. Camı ne kırdım
Şimdi ateş
Geldim.
be.
edebilirsin tamam.
Tamamdır. Oh.
Şu an ateş edebilir miyim?
Evet.
Ah, para kokusu geliyor. Al hadi parayı sen al.
Ben.
Bekledim başımda.
Öf, olmadı.
Herkesi keserim lan.
Ömer 34 level'sa 40 level olur rahat.
Aynen.
Aynen ha Ömer bayağı level atladı.
Bir de paranın var ya 1 milyon gelir rahat. Şurayı da açayım mı?
Sibel al.
Memnun memnun.
Sibel Pardon.
Ben Mahir.
<laughs> İkinizin de biri Heltium biri Heltium.
Ben Meylo ne?
Karışıyor.
Halil de hep karıştırıyor.
Al.
<laughs>
Ceset lazım olur. Genç adamsın.
Yo.
Cim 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 o zaman zipline keyif.
Kayıyor muyuz? Oo geliyorum.
Oo, orayı unuttuk. Gel bakayım Ali. Selfie yapalım orada.
Aman diyeyim hocam, geliyorum.
Şöyle. But first.
O şey filmi çekiyoruz.
Olmadı. Oo abi. 288 saniye.
<laughs>
İstediğimiz yerden inemiyor muyuz?
Şey var mı burada? Paket.
Paket aynen paket arıyorum ben ya.
Dur geliyor.
Gel.
Herkesi paralarım.
<laughs> Efsane. Bir ayı geliyor.
<laughs> Onu ben kapacağım.
Bir dakika. Sizi çekemiyorum ama geliyorum.
Bay bay. Bay bay.
Ayıya bak be.
Ömer düştü.
<laughs> Düşmedim ya, atladım aşağı. İnişi bulamadım.
O zaman gel.
Bir de o heyecanı ben de yaşayayım ya. Yolla gelsin. Gel bakayım oradan. Oo, aa.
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 <laughs>
Aa.
Gel babacığım.
Onu niye gönderdin?
Aa ben mi geliyorum?
Diril bozuldu. Sibel bir bakar mısın?
Ömer çok iyi.
Sen gidersin.
Geldim.
Ben gelirim. Tam dışı, tam tersi.
Sırayla.
Gereksiz işlerde
Yalnız şey bozulmuş, farkında mısınız?
Aynen ben onu dedim yapsın.
Tamir ediyorum, tamir ediyorum.
Okey.
Hop. Tamamdır.
Aa bunun üstüne çıkılmıyor.
Güvenlikleri indirdikten sonra sivilleri de cani bir şekilde öldürdükten sonra bu görev kolay oluyor.
Aa! Gel beni al.
Al beni lan.
Al beni.
Aa, bir dakika.
Giderken yavaş. Ha, doğru, çok mantıklı çünkü yokuş çıkıyoruz.
<laughs> Oğlum bir tane getirin de ben de çıkayım.
Çok bunu sonradan düşman.
<laughs> Geliyor geliyor.
Ben de bineceğim değil mi?
Sırayla binin sırayla.
Parayla değil, parayla.
Lan binemedim, yetişmedim. Ta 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 ta.
Parayı veren.
Bro.
Cips.
Paketler kaç paket kaldı?
5 galiba ya da 6, tam görmedim onu.
Bir tane bul da ona göre şey şurada oluyor.
Gel babacığım.
Aramla cam kırarım lan.
Git arayın.
Ne paketi?
Aa Sibel bak senin ya da
Küçük küçük haritada saklanıyor.
Bakalım.
aa doğru tamam. Şey sandım şu veznenin camı cidden zor kırılıyormuş. Ama bizde testere var. Neyse mermisini <laughs> harcamayayım şimdi burada. Kaç saniye kalmış?
Tek taşıyorum ben.
140 second left.
Hmm.
Çok güzel İngilizce.
Sibel'le kapı. Ama Sibel dedim sana.
<laughs> Burayı terk et.
Sibel Pasat.
Burayı terk et.
<laughs> Sibel Masal.
Sibel.
Evet arkadaşlar, Martı olarak bildiğiniz kişi aslında Sibel'di.
Time. Aynen.
Bay bay.
Bizi kandırdı.
Peki hangi Sibel? Hiç merak ettiniz mi?
<laughs>
Ah ah kekille.
Game of Thrones'tan tanıyorsunuz.
Hayır. Evet.
Cüceye veren.
Bilen bilir.
Evet.
Şey veren de bir de ya.
Bilen bilir. Namını bilen bilir.
Abi.
<laughs>
100 second. Türkçe İngilizce. Karışım.
Ya bana da verirsin ya öldürürüm.
Sana bu versin bu.
Bakayım.
Hemen. Dünden razıyım.
Yok o değil, ben bulurum buradan.
Kadın yok mu hiç ya şurada yerde?
Ne yapacaksın?
Aa bak var.
Nerede?
<laughs> Şunu alıyorum.
Bagaja at bagajı.
İzninizle.
Bavula at.
Ne yapacaksın?
<laughs> Götürüyorum, lazım olacak.
Hmm.
Hoppa adama bak ya.
Yani ne kadar terbiyesiz çocuklarsınız ya.
Cesede dip dip kişi çıktı.
<laughs>
Hı.
Shit.
Hangisi?
Alalım karıyı.
Tamam.
Peki karıyla çıkabiliyoruz mu?
Ses çok mu geliyor ya?
Oo, ben kadınla zipline'da kayacağım. Aşkımla vakit geçiriyorum. Öyle.
<laughs>
Harbi kayılıyor ha.
Aşkınla garip
Şu an sırtımda.
Cesetle.
<laughs>
hallere düştüm. İçim ürperiyor. Ya para yoksa.
Dın dın dın. Ya bu
Oo.
Kameraya ateş ettim, kırılmadı yalnız.
takımdan biri şey olsun, ghost olsun, biri de teknisyen olsun.
Kamera kırılmaz.
Daha kolay, hızlı yani zaman geçirmeden hop alırız cukka yaparız paraları. 11 dakika 40 geçmiş ya.
Hoppidi.
Hadi. 30 saniye, 31 saniye kaldı. 31. Şaka. Şaka ya da şeker.
Kaldır oğlum, kasa açıldı, kaldır kaldır.
Oh, take the money. Gidiyorum ben içeri.
Açıldı mı?
Evet.
Açıldı açıldı.
Şey varsa kapıda drill koyma yeri varsa koymayın. Hemen testereyle açarız.
Koymadım.
Eminim.
Testereyle Ali.
Sizi bekliyorum.
Koş açmış.
Testere Necmi lakaplı Keji geliyor.
<laughs> Aç.
Hemen.
Götürün paraları. Ömer'le biz taşıyacağız, onlar açacak.
Aa.
O amel işini biz mi yapıyoruz? Okey.
Aynen.
Öbür taraf senin Ali. Bura benim. Hadi bakalım ilk kim?
Sen uçuyorsun şu an yalnız. Ha zıplıyor musun? <laughs> Pardon.
<laughs>
Evet, kasa nasıl açılmaz?
Abi.
Ben onun videosunu çekiyorum.
Kasa nasıl aç?
Hala da öğrenemedim mi testere kullanmayı ya?
Abi 2-3 kere değdirsen. Tabii mermi bitti benim de.
Yalnız yolun ortasına atıyoruz. Biri gelip alıp kaçmasın.
Yok be.
<laughs>
Daha o kadar değil.
Aa, para gördüm. Hemen götürmeliyim.
Yalnız ben uzağa atamıyorum bir türlü. Zıplayıp atmıyor muyum?
Komşu da düşer, bize de düşer.
Zayıf atıyorum.
Zıplayıp atıyorum.
Take ammo. Oğlum ammo niye alacağım?
Ammolarımı ellemeyin.
Aldım bile.
Hop.
Para yok. Ha şurada varmış.
Çıkıyor. Abi çok acemiyim bu şeyi açmada.
X'i açmamışsın.
Al babacığım.
Bak gene Arap gibi sağdan başladım deftere. Bir dakika, soldan başlıyorum.
Yavaş yavaş.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Çok.
Ha para buldum. Take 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 take.
Peki. Medik. Hop.
Oğlum mermi kalmadı lan bende.
Ay, Falitiko, ray. Salifalitiko, ray, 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 ray.
Ama bek koy.
Tüm kasaları alacak mıyız?
Aynen.
Şimdi her şeyi.
Açıyoruz. İçinden çıktığı kadar yani. Baş da çıkıyor. Hıyar da çıkabilir.
Oo.
Aa, altın çıktı.
Yer çıkarsa inceleme videosu çekeriz.
Oh my god. Alın size gold.
At.
Abi göreydim onu ya. O çok güzel duruyordu.
Nerede?
Hmm.
Bir aldım.
Abi benim burada hep kafası çıkıyor, kafası.
Tamam.
Hop. Sen de orada. Hop hop. Tamamdır. Benim tarafım bitti.
Baba 307 bin.
Seninkilerden de biraz çalayım. Çalayım, çalayım. Devlet gibi çalayım.
Siyasi mesaj içeride olmaz.
Ah, pardon, pardon, pardon. <laughs> Kuzenim.
Oğlum illa arabanın içine mi atacağız? Kabul etmedi çantayı.
Aynen.
Aynen arabanın içine yollaman lazım.
Açtı mı?
Tamamdır.
Aa bak o köşeyi unutmuşsun ya.
Hoppa, beni duydular. Polis geliyor.
Orada da unutmuşsun bir tane.
Ve sen unutmuşsun, ben seninkileri...
Oha bak. Bak bak. Şurayı unutmuşsun, altın çıktı. <laughs>
O. Ya şansına var ya. Neyse onu sen al da. Hadi götürelim. Tamam, bu kadar.
Yeah, what's up nigga bitch.
Easy peasy.
Lan durun lan, biz daha taşıyamadık.
Aynen.
<laughs>
Havada kap bebeğim. Al atıyorum bak. Bir ona atalım.
Dur çantam var, yolla.
Pat.
Mal ya.
<laughs> Olmadı bir dakika.
Let's go, let's
Niye
Altın.
go, let's go.
atamıyorsunuz oğlum?
Ah.
Ha. Kap.
Beyler açık kullanarak atacaksınız.
Çünkü altın atmaya çalışıyoruz.
Bir daha yolla oradan havadan.
Ha,
Tuttum bir tane. Bunu tutamadım.
Tutamadım.
sen seçtin.
Sen tutamıyorsun bunu.
Oo, gold.
Abi şaka maka şu galiba gold olduğundan atılmıyor. Bak ammolar atıyor. Bak Ali at onu bir. Aynen o gitmiyor.
Gold gitmez ki.
Bak gold varken zıplayamıyorum bile zaten.
Korkuyor.
Çok hafif zıplarsın. Çok ağır.
Atın havada vuracağım.
Şu ammoydu galiba. Aynen bak o alırken de gold diyor zaten. Neyse bunu koşamıyorsun da.
O yalnız bir basketi atamadı. Köşeden çıktı.
Oba! Gold olduğu için gitmiyor ya. Gold ingot. Hı. Ya para.
Dibinden atamadım, farkında mısın?
Görüyorum.
Abi 500 bin mi verdi gold az önce?
Yetenek düşmanı.
Çok güzel verdi.
Hoş.
Tamam.
Let's go.
Bu kadar.
Başka kalmadı mı?
Yok yok. <laughs> Oha.
Başım bağlı.
Ay.
Ay götüm.
<laughs>
Bir de şu adamı alsın.
Yalnız
Belki homo vardır aramızda.
kız kiloluymuş herhalde. Aldım. Zıplayamıyorum kız taşırken.
Mahir al bak. Sana göre bak al. <laughs> Sen seversin.
Sen seversin.
Shut up nigga.
<laughs>
Shut up. Shut up.
Herkes almış kendi payını.
Sevap.
<laughs>
<laughs> Kızlı erkekli.
Alican yine.
Gel sen de bana gel.
Biz sap sapa baş başa.
Ay kafalı ayı.
Ben de Mahir
Ve yoksa
Tek.
seçiyorum. Aa, çıkamıyorum. Aa.
attım. Para etmiyor.
Araba süren yok. Oluyordu.
Biz kullanıyoruz oğlum.
Tamam güzel.
Yeah bitch yeah.
Yeter, bu kadar. Bakalım ne kadar.
Two. I have two achievements.
Rahat bir 1 milyondan fazla gelecek. 1.200.
1 milyondan fazlaymış zaten. Achievement'ını kazandım.
1500. 1 milyon 500.
1.450'de anlaşalım.
Oha.
1.8, 1.600.
Oğlum iki tane altın çıktı lan.
Aman.
<laughs> 1.600 dedi.
Gelmedi.
Bakalım kaç level atlıyor.
Sen arda arda atlayacaksın. Oh.
Gel babacığım. Daha gelmedi.
Oh.
35 oldu.
1.5 olacağım.
Eksi 5000 girdi ya.
Oy.
36 oldu.
Atlarsın sen daha. Der bak.
37 oldu.
Gol be! 2-2 mi?
38 oldu.
Aa.
39.
Seni bekliyorum.
40. 40 buçuk. And two more skill points. Tıklıyoruz. Her zaman orta.
Ghost'u.
Aa, o. Aa.
Bu ne ya?
Kırmızı.
Oha, Ömer'e maske.
Baş çıktı Ömer'e gene.
Mask çıktı.
Herkese renk çıktı.
Gamepad'den ve Heltium and Heltiun ikilisinden <laughs> bu kadar. Bir başka seride belki çekeceğimiz başka oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
İyi günler. Ya.